Bir zamanlar oyun dünyasında bir dev olan Splinter Cell serisinin iki bin ikide piyasaya sürülmesinden bu yana gözden düştüğünü inkar etmek zor. O zamanki geleceğin Outlast yaratıcısı J T Petty tarafından yaratılan ve ikonik askeri yazar Tom Clancy tarafından desteklenen gizlilik odaklı video oyunu serisinin on yıldan uzun süredir yeni bir bölümü yayınlanmadı ve planlanan yeniden yapımın iki bin yirmi bir sonlarında duyurulmasından bu yana geliştirme aşamasında olduğu biliniyor. Ancak serinin en büyük sıkıntısı oyunların sinema uyarlamasıydı ve bu uyarlamanın planları popülerliğinin zirvesindeyken iki bin beş gibi erken bir tarihte başlamıştı. Tom Hardy'nin iki bin on ikide ikonik baş karakter Sam Fisher rolüne seçilmesinin Splinter Cell filmi için olumlu bir gelişme sağlaması bekleniyordu. Ancak çeşitli senaryo değişiklikleri, yönetmen değişiklikleri ve bildirilen yaratıcı farklılıklar nedeniyle film sonunda rafa kalktı. Şimdi Splinter Cell Deathwatch var ve animasyon serisi beklemeye değdiğini kanıtlıyor. John Wick serisinin yaratıcısı Derek Kolstad tarafından geliştirilen dizi, Sam'in Polonya kırsalındaki bir çiftlikte sakin bir hayata yöneldiği son oyun Blacklist'ten yıllar sonra geçiyor. Ancak henüz genç bir dördüncü kademe ajanının kırsalda bir görevi ters gidince Fisher, tehlikeli yeni bir görev için özel operasyonlar dünyasına çekilir ve bu da onu geçmişinden birinin yoluna sokar. Dizi, Sam Fisher için üçüncü büyük oyuncu değişikliğine sahne oluyor. Liev Schreiber, Splinter Cell Deathwatch seslendirme kadrosunun başında yer alıyor ve rolü oyun oyuncusu Michael Ironside'dan devralıyor. dokuz kez Emmy adayı olan oyuncunun yanı sıra kadroda The Sandman'den Kirby, Janet Varney, Joel Oulette, Wallace Hamonde ve Kari Wahlgren yer alıyor. Animasyonu Flea'nin Sun Creature Stüdyosu tarafından sağlanan Deathwatch, Netflix'in Arcane'le yakaladığı başarının zirvesine ulaşamıyor. Hikayesi biraz daha inişli çıkışlı ve karakterleri büyük bir gelişimden yoksun. Bununla birlikte şık sahneler, sağlam seslendirmeler ve birkaç iyi olay örgüsü sayesinde Splinter Cell hayranlarının bundan memnun kalacağından emin olabilirsiniz. Deathwatch'ın hikayesi bağlanmak için biraz fazla uzun sürüyor. Bazı bölümler istisna olsa da, Splinter Cell oyunlarının hikayelerinden ziyade oynanışlarıyla hatırlandığını inkar etmek zor ve Deathwatch da bunu hemen değiştirmiyor. Kirby'nin Zinnia McKenna karakterinin tanıtımı oldukça heyecan vericiyken, artık Janet Varney tarafından seslendirilen Anna Grimm Grimsdottir'in geri dönüşü, dizinin Sam'in emekliliğiyle şimdiki zaman arasındaki zaman farkı hakkında cevaplaması gereken sağlam sorular ortaya çıkarıyor. Bizi doğrudan Sam'in son hikayesinin içine atmak yerine ilk birkaç bölüm esasen oyunların casusluk dünyasına yeniden giriş niteliğinde. Bununla beraber dizi Sam ve Zinnia'nın Polonya'yı birlikte kat edip görevinin ters gitmesine sebep olan bir grup paralı askerden kaçmaya çalışırken temizlik operasyonu moduna girmesiyle biraz fazla rutinleşiyor. Kahramanlarımız yol boyunca gerçekten yürek burkan durumlarla karşı karşıya kalıyor ve kesinlikle yara almadan kurtulamıyorlar. Dizi bu süreçte onların yaralanmalarına da tanıklık edecek kadar gerçekçi.
Kolstad'ın röportajlarında kaynak materyale sadık bir şeyler sunmayı hedeflediğini söylediği düşünüldüğünde, Deathwatch'ın ilk bölümlerinin Splinter Cell oyunlarının ilk seviyeleri gibi hissettirmesi mantıklı. Bizi doğrudan en son Sam hikayesinin içine atmak yerine ilk birkaç bölüm esasen oyunların casusluk dünyasına bir yeniden giriş niteliğinde. Bunu atlattığımızda Deathwatch gerçekten şarkı söylemeye başlıyor. Zinnia'nın görevi ve Diana ile bağlantısı hakkında daha fazla şey öğrendikçe, Kolstad gerçekten ilgi çekici katmanlar ortaya koyuyor ve harika ve şaşırtıcı olay örgüsü değişiklikleri sunuyor. Özellikle bir karakter, ilk görünüşlerin bazıları her an kenara itileceklerini ima etse de, dizinin en etkileyici ve zorlu düşmanlarından biri olduğunu kanıtlıyor. Deathwatch'un biraz daha duygusal risk alması gerekebilirdi. Kolstad'ın aynı adlı oyun serisinin ötesinde, Splinter Cell Deathwatch'un arkasındaki ilham kaynakları olarak gösterdiği en büyük iki şey, Oscar adayı Logan'ın da temel dayanağı olan Marvel kahramanının ikonik karanlık yorumu Old Man Logan ve Clint Eastwood'un Unforgiven'ı. En temel anlamda bu ilham kaynakları kesinlikle aşikar. Sam'in casusluk sonrası çiftçilik hayatına yönelmesinden, Zinnia'nın bu işte duygusal olarak kendisinden daha iyi olmasını sağlama çabalarına kadar. Ancak bu sağlam çerçeveye rağmen, Deathwatch'un duygusal gelişimleri fazlasıyla yüzeysel. Asla amaçlandığı gibi yürek tellerine dokunmuyor. Sam ve Zinnia'nın bağı hiçbir zaman anlamlı bir şekilde gelişmiyor. İntikam arzusu, Sam'in temel dürtüsü olmaya devam ediyor ve dizi, Sam'in emekli olma kararını hiçbir zaman tam olarak açıklamıyor. Tüm bunlar, dünyaya tehdit edenler artarken bile yeterince duygusal risk içermeyen bir diziye işaret ediyor. Ancak dizinin kaos teorisinin kötü adamı Doug Shetland'ı da içeren önemli bir Splinter Cell'ın uyarlaması buna iyi bir istisna. Spoiler vermeden, dizi iki bin beş oyununun ikonik sahnelerinden birini ele almakla kalmıyor, aynı zamanda onu çok daha ağır bir tona ve estetik açıdan etkileyici bir ortama dönüştürüyor. Bu da yalnızca anın duygusunu güçlendirmekle kalmıyor, aynı zamanda onu geliştiriyor ve keşke dizi diğer karakterleriyle de aynısını yapsaydı diye düşünmeme neden oluyor. Animasyon karakterlerinden çok aksiyonuyla daha iyi çalışıyor. Danimarka-Fransız animasyon stüdyosu Sun Creature Studio, iki bin on dört yılında bir Kickstarter kampanyasıyla kurulduğundan beri, üstlendiği projelerle izlenmeye değer bir stüdyo olduğunu kanıtladı. Üç kez Oscar'a aday gösterilen belgesel Flee'den, Love, Death and Robots'un birinci sezonunun Alternate Histories bölümüne kadar, ekranlara dikkat çekici görseller getirdiler. Yine de, Splinter Cell Deathwatch'un animasyonu biraz karmaşıktı. Dizideki aksiyon sahnelerine gelince, vücut hareketlerinin Netflix'in Tomb Raider Lara Croft efsanesi gibi benzer animasyonlara kıyasla daha az sert olmasıyla harika görünüyor. Sahneler o kadar şık bir şekilde bir araya getirilmiş ki, tamamen sinematik hissettiriyorlar. Ancak karakterlerin kendilerine odaklanmamız gerektiğinde bu pek etkileyici olmuyor. Temel tasarımları, özellikle de Büyük Sam ve Zinnia, sağlam ancak diyalog ağırlıklı sahnelere girdiğimizde Animasyon oldukça zayıf görünüyor. Karakterlerin ağızları neredeyse hiç inandırıcı bir şekilde hareket etmiyor ve bu da sahneleri garip ve sıkıcı hale getiriyor. Zorlu bir başlangıç ve tutarsız animasyonlara rağmen Splinter Cell Deathwatch, Netflix'in başarı serisini canlı tutmak için yeterince değerli bir uyarlama olduğunu kanıtlıyor. Konu sonunda heyecan verici bir şekilde gelişiyor, temposu o kadar akıcı ki sekiz bölüm hızla akıp gidiyor ve oyuncu kadrosu, özellikle Schreiber ve Kirby, rollerine büyük ölçüde uygun seçilmiş. Splinter Cell Deathwatch'un sekiz bölümü artık Netflix'te yayınlanıyor.